Oyun modumuzdan her şeyimize kadar müzik olacak. O zaman hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, şu an oyunumuza başladık. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Kankacığım bu arada profil her şey küçük videosundan kaldığı için böyle kötü bir profil. Yani onun dışında güzel bir profil yapacağım bu arada diyecektim. Takım arkadaşımız büyük ihtimalle sıralamada falan kanka yani. O yüzden baya güzel oynadı kanka. Büyük ihtimalle güzel bir oyuncu diyecektim de nazar değdirmiş olmayalım diyecektim. Adam oyunda oha kanka nasıl bir vuruş yaptıysa adam gol attı birader. Oha kanka, ben gerçekten bu kadar iyi oyuncu görmedim diyecektim de belki görmüşümdür ya. Şimdi diğer oyuncuların da hakkına girmeyelim. Hemen bu arada arkadaşlar diğer takım arkadaşım da gol atarsa çok güzel olacak. Ama yani zaten büyük ihtimalle kazanacağız yani. 1 dakika 57 saniye zaten otomatik sonra otomatik kazanacağız 1 dakika 57 saniye sonra diyecektim. 1 dakika 50 saniye kaldı. Kankacığım hemen kazanıyoruz bu arada büyük ihtimalle galiba ve kazandık kanka. Bence gayet güzel bir turdu. Evet arkadaşlar, şu an oyunumuza başladık. Mandy zaten arkadaşlar müzikçi bir karakter. O yüzden direkt Mandy karakterini aldım kanka. Zaten bu arada Melody de müzikçi bir karakter olduğu için Melody'yi almıştım az önce de. Hemen bu arada arkadaşlar şurada duralım da sonra gol mol yemeyelim kanka. Gol mü artık sayı mı tam bilmiyorum ama neyse. Bu arada arkadaşlar ben oyunlarda bayağıdır Kit karakterini görmüyorum ya. Siz görüyor musunuz? Hani Kit karakterini ben bayağıdır görmüyorum ya. Şöyle bir ortalama 10 oyundur falan görmüyorum. Hatta belki de daha fazla yani. Yani şöyle bir bakıyorum önceki videolarıma. Önceki videolarda da yok. Oğlum Kit karakteri oyundan falan mı kaldırıldı? Ben mi yanlış biliyorum bilmiyorum ama Kit karakteri bayağıdır yok ya. Hemen bu arada arkadaşlar şöyle oğlum tutun lan tut tamam. Oğlum nasıl tutamıyorsunuz ya? Ya bot galiba kanka takım arkadaşlarım ya. Ben ilerideyim, görmüyorlar mı? Kör herhalde kanka. Tövbe tövbe. Neyse tamam kanka, bir şey daha demek istemiyorum. Bu arada arkadaşlar hadi oğlum ne oldu lan orada, ben ileri bilerek mi gittim bilmiyorum, yanlışlıkla mı oğlum, nasıl bir şey oldu orada? Hadi hayır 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 ya kanka, olmaz böyle şey. Arkadaşlar videolarda bayağıdır knockout modu oynamadığım aklıma geldi ve knockout moduna girdim. Kanka bir sonraki müzikçi karakterimiz de Jaeyong. Yani ben bu kadar fazla müzikçi karakter olduğunu gerçi ya biliyordum da kanka, yani bu kadar fazla müzikçi karakter getirmesi normal değil Supercell'in ya. Ayrıca kanka oyunda nereden baksan 90 küsür tane karakter var. Ve 90 karakterin içinde bir sürü farklı ülkeye sahip olan şey karakterler falan var. Yani kanka bilmiyorum ama neden Türk karakteri gelmiyor? Yani Türk karakteri aslında gelmesi lazım. Ya Edgar deyip geçmeyin kanka bu arada. Edgar Türk karakter falan değil kanka yani. Edgar'ın ülkesi bile belli değil. Ya belki bellidir de yani Türk değil kanka. Türk olmadığını biliyorum. Ve yani neden gelmediğini bilmiyorum. Bu arada çok çabuk kazandık. Yani ben bu kadar hızlı kazanacağımızı düşünmüyordum. Arkadaşlar bu arada diğer müzikçi karakterimiz de Mina karakteri. Daha yeni gelmişti bu arada arkadaşlar Mina karakteri. Hemen bu arada arkadaşlar ben yeni gelen karakterleri alıp yeni gelen karakterlerin videosunu çekmeyi seviyorum. Şu an normalde KZ'yi açmam lazım ama büyük ihtimalle yeni karakter gelince yeni karakter, hatta belki siz bu videoyu izlerken gelmiştir kanka. Yeni karakterin videosu falan da gelmiş olabilir hatta siz bu videoyu izlerken de. Yo imkansız, o imkansız. Siz bu videoyu izlerken yeni karakterin videosunun gelmiş olması imkansız kanka, onu biliyorum şu anlık.
Hayır. Hayır, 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 hayır. Tamam, tamam, tamam. Oğlum ultiyi bas artık, tamam. Oy oğlum Mina karakteri güzelmiş. Mina karakteri çok güzelmiş. Mina karakteri bu arada arkadaşlar benim karakterlerim normalde önceden, hani bundan bir 6 ay öncesine falan kadar ben tüm karakterlerimi moruk 600 kupa falan 600-500 kupa civarı falan yapmaya çalışıyordum. Yanlış olmasın kanka. Tüm karakterlerin 500 kupa üstü olmasını sağlıyordum. Hatta bakarsanız tüm karakterlerin çok, öf ya ben ne diyorum. İlk videolarım gol yiyeceğiz zannettim, yemedik. İlk videolarıma bakarsanız kanka tüm karakterler falan 500 kupa falan kanka. Ama son videolarıma doğru gelirseniz kanka, hatta ben az sonra belki size gösterebilirim, isterseniz gösterebilirim kanka bir sonraki videolarda falan. Ben nasıl gol atamadım bilmiyorum. Tüm karakterlerimin 500 kupa üstü olduğu dönemler bayağı eskide kaldı. Çünkü şu an 300 kupalar var, 200 kupalar var. Onların hepsini tekrar 500 yapmaya çalışacağım ama 500 olmaz büyük ihtimalle. Bu arada çok kolay kurtarıyorum kanka ya. Hemen paylanço emojisini atayım kanka. Hayır, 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 hayır. Tamam, tamam, tamam kankacığım, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz bu arada. Bu arada kanka en sevdiğiniz influencer kim, onu da yorumlara yazmayı unutmayın. Influencer ünlü gibi bir şey işte yani, anladınız mı? Instagram olur, TikTok olur falan fark etmez kanka. Yorumlara yazmayı unutmayın kanka. Benim büyük ihtimalle en sevdiğim önceden Enes Batur vardı. Şu an tabii kafayı mafayı dağıttı kanka. Kanalını malanı falan da siliyor. O yüzden şu an artık o kadar çok sevmiyorum ama önceden en sevdiğim karakterler, aynen karakter kanka. En sevdiğim oyunculardan birisi diyebilirdik. Ama öyle bir şey yok kanka ya. Şu an öyle değil. Ama şu an neden en sevdiğim YouTuber veya influencer falan filan yok, onu söyleyeyim kanka. Hepsini seviyorum ben. Yani Ahmet Canlar olur veya farklı YouTuber'lar olur, İmparator YTB olur, hepsini seviyorum kanka. O yüzden bir tane isim söylemek benim için çok zor olur. O yüzden kanka bir tane söyleyemem. Ama hepsini seviyorum gerçekten. O aklınıza gelen YouTuber'ların hepsini seviyorum. Cringe olmayanların tabii ki de. Karşı takımda İmparator diye biri var lan. İmp. Kankacığım mesela örnek vermem gerekirse Lazerlerin ekibi falan çok seviyorum. Hadi bakayım, tamam. Tamam, berabere kaldık. Bir saniye kala kurtulduk bak. Bak bir saniye kala kurtulduk moruk. Bir saniye. Bir saniye kala kurtulduk ama çok bir işe yaramadı. Maç bitti zaten ama güzel bir turdu kanka. Güzel bir sohbet yaptık. Videoyu like atmayı, abone olup yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Seviliyorsunuz o zaman. Hoşçakalın ve bay bay efendim.